Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 14 Kasım 2024 Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş hem cephede hem de diplomasi cephesinde bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve şimdi bunların ayrıntılarını, yani ana hatlarıyla sizinle konuşacağız. Fakat ben onun öncesinde anlık gelişmelerden haberdar olmak isteyenlere benim Twitter hesabımı takibe almalarını naçizane tavsiye ediyorum. Deniz Berktay diye zaten videonun altındaki yorumda da sizinle paylaşacağım Twitter adresimi. Ukrayna ile ilgili, savaşla ilgili, bölgeyle ilgili anlık gelişmeleri daha kısa periyotlarla oradan takip etme imkanı bulursunuz. Evet değerli izleyenler, şimdi hem cephede hem de diplomasi cephesinde durum Ukrayna'nın pek lehine değil demiştik. Bunun iki tane temel nedeni var. Bir tanesi Amerika'da Trump'ın iktidara gelmesi ve yani seçimleri kazanması ve Ocak ayının sonlarına doğru da başkanlık koltuğuna oturacak olması. Bunun da zaten şimdi bazı ayrıntılarına değineceğiz sizinle. Diğer bir konu da yani durumun pek Ukrayna yönetiminin lehine olmamasının bir diğer nedeni de Ukrayna'nın şu anda cephede asker sıkıntısı çekiyor olması ve Rusların cephede ilerlemeye devam etmesi. Ve bazılarınızdan gelen şöyle bir değerlendirme vardı en son videoda, videonun altına yapılan yorumlarda işte diyorsunuz ki işte bir tek kişinin yani iktidara gelmesi Amerika'da bütün bir sistemi, bütün bir politikayı değiştirmez diyorsunuz. Fakat ben bu konuda şunu söylemek istiyorum. Tamam, evet değiştirmez. Fakat şöyle bir şey var. Yani eğer Amerika'da başkanlık seçimleri bundan bir sene veya 1,5 sene önce olsaydı, 2023 yılında falan olsaydı mesela Trump o zaman iktidara gelseydi, o zaman böyle önemli değişikliklerden bahsetmek pek söz konusu olmayabilirdi. Çünkü o zaman Ukrayna sahada biraz daha güçlü durumdaydı. Elinde daha fazla kaynak vardı ve Ukrayna büyük çaplı bir karşı taarruza hazırlanıyordu. Fakat ve ayrıca batılı ülkeler de bu kadar yorgun durumda değildi. Yani mesele bir tek Trump'ın iktidara gelip gelmemesi değil ve Batı dediğimiz zaman da şu anda baktığımızda iki farklı Batı dünyası görüyoruz. Bir tarafta Ukrayna'daki savaşın devam etmesini isteyen kesimler var. Fakat diğer taraftan da ya bu savaşı bırakalım artık ya da Ukrayna'ya destek olmayı bırakalım, biz Rusya ile yeniden ilişkileri bir şekilde tesis edelim diyen de belli bir kesim var. İki farklı Batı dünyası var ve şu anda şeye baktığımız zaman mesela İngiliz ve Amerikan gazetelerine baktığımız zaman, yapılan yorumlara baktığımızda Batı dünyasında yeni bir ittifakın ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Bir tarafta Donald Trump, diğer tarafta şu anda Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını yürüten Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve ayrıca bunların politikalarına destek veren, Ukrayna'daki savaşın bir an önce sona ermesini savunan ve bu nedenle de bazı yani Ukrayna'da da bazı kesimlerin tepkilerini çeken Vatikan'da Papa. Yani Avrupa'da da böyle bazı kesimler ve tabii buna ayrıca Slovakya Başbakanı Robert Fico'yu da ekleyebiliriz. Bunun gibi bazı yönetimleri ekleyebiliriz. Dolayısıyla Avrupa'da ve Batı dünyasında zaten savaştan yorulmaya başlamış olan bir kitle var. Ve yani Trump biraz bunları da ayrıca temsil ediyor diye düşünüyorum ve şu da var. Sahadaki durum zaten Ukrayna'nın çok büyük kazanımlar yapmasına uygun durumda değil. Ukrayna çünkü asker sıkıntısı çekiyor. Böyle bir durumda Amerika'da yönetimde kim olursa olsun çok radikal bir değişiklik yapılması zaten çok mümkün olmaz. Olayın birinci boyutu bu. Diğer taraftan şimdi yine Amerikan gazetelerine baktığımız zaman mesela şey var. The New York Times gazetesinde yayımlanan bir makale var. Şunu söylüyor. Trump'ın başa gelmesinden sonra ve bu gazetede Ukraynalı diplomatik kaynaklara dayanarak yaptığı açıklamada şunu yaptığı haberde şunu söylüyor. Ukrayna yönetiminin savaşa yönelik, daha doğrusu barışa yönelik, müzakerelere yönelik beklentisi değişti. Trump seçilmeden önce Ukrayna yönetimi biz asla toprak tavizinde bulunmayız diyordu. Temel öncelik olarak bunu söylüyordu. Şimdi ise Ukrayna yönetiminin temel önceliği kendisine bir yani Ukrayna'ya güvenlik garantisinin verilmesi. Yani kastedilen olay şu. Muhtemelen bir yani gazetenin The New York Times'ın yorumuna göre, yani buradan da hani çıkardığım sonuca göre toprak tavizinden kastedilen bu arada yani tabii neyin toprak tavizi olduğu da biraz tartışmalı. Mesela hani Osmanlı'nın Rumeli'yi terk ettiği şey var, anlaşmalar var Balkan Savaşı sonlarında. İşte diyor ki hani Osmanlı yönetimi şuralardaki hükümranlık haklarından tamamen vazgeçmeyi kabul eder tarzı. Yani böyle bir toprak tavizi değil de yani işte Ukrayna Kırım üzerindeki bütün egemenlik haklarından vazgeçtiğini ve buranın Rusya toprağı olduğunu tanır tarzı bir taviz değil. Fakat Ukrayna'nın Kırım konusunda fazla üstelemeyeceği, Kırım konusunu şu anda gündemden düşüreceği bir formül barış masasına gelebilir deniyor. Yani tıpkı aslında savaşın başlarında İstanbul müzakerelerindeki duruma benzer bir konu. Yani işgal altındaki toprakları şu anda işgal altındaki topraklar meselesini şimdilik dondurmaya yönelik bir formül olabilir deniyor. Ve şu anda Ukrayna yönetimi tabii askeri açıdan da Ukrayna yönetimi şu anda işgal altındaki toprakları geri alabilecek durumda pek olmadığı için, durumu buna çok müsait olmadığı için Ukrayna yönetiminin ve Trump yönetiminin de zaten pek öyle bir önceliği olmadığı için her şeyden önce, yani Trump illa Donetsk'e tekrar Ukrayna bayrağı dikelim diye bir önceliğe sahip değil. Öyle olduğu için şu anda Ukrayna açısından en temel öncelik ya da yönetim açısından elde kalan şu anda halen hükümet denetimindeki toprakların güvenliğini sağlamak, buranın Rusya'nın saldırısına uğramasına engel olmak deniyor. Ve bunu da yani Amerika'nın önde gelen bir gazetesi söylüyor. Bunun dışında Ayrıca işte The Independent gazetesi de biraz önce bahsettiğimiz ittifaka değinmiş durumda. Yani Avrupa Birliği'nin dönem başkanı olan ve Ukrayna yönetimiyle soğuk ilişkileriyle bilinen Viktor Orban, Donald Trump ve Papa Francis. Yani bunların arasında da yakın ilişkilerin olduğunu ve bunların savaşı durdurmak üzere daha ön plana çıkacağını söylüyorlar. Ayrıca Trump yönetimi şu anda oluşmaya başladı. Trump'ın ekibinde kimlerin yer alacağı oluşmaya başladı ve herkesin de dikkat ettiği şöyle bir husus var. Trump'ın yeni ekibinde Rus karşıtı eğilimiyle tanınan hemen hemen hiç kimse yok. Trump'ın bir önceki Cumhurbaşkanlığı zamandaki Mike Pompeo, yani o zamanki Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo bu hükümette, bu ekipte yer almayacak. Mesela Çin karşıtlığıyla bilinen kişiler var fakat Rus karşıtlığıyla bilinen pek kimse yok. Bu da bir uzlaşmaya doğru, Rusya ile bir uzlaşmaya doğru gidebileceğini durumun işaret ediyor. Fakat onun öncesinde tabii Trump'ın göreve başlamasına yaklaşık 2 ay var. Onun öncesinde taraflar elde edebildiklerince masada, sahada uygun avantajlı konumu elde etmeye çalışıyorlar. Özellikle Rusya. Şu anda Rusya sürekli olarak saldırı halinde ve Rusların şu anda Donbas'ta ve Ukrayna'nın doğusunda ilerlediği birkaç tane önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi Kurahove şehrinin çevresindeki durum. Kurahove'de baraj yıkılmıştı. Bundan birkaç gün önce çatışmalar sırasında Ruslar ve Ukraynalılar bu konuda karşılıklı birbirlerini suçluyorlar ve bunun sonucunda da çevrede bulunan bazı köyleri su basmıştı. Fakat her şeye rağmen Rus ordusunun orada ilerlemeye devam ettiğini Ukrayna kaynakları da gösteriyor. Ve Ukrayna kaynakları orada haritada da gördüğümüz üzere Kurahove'yi bir nevi kuşatmaya almış durumdalar. Yani kuşatmayı hemen hemen tamamlıyorlar. Dolayısıyla Ukrayna kuvvetlerinin Kurahove'den çekilmesi yakın zaman içinde olabilecek bir mesele gibi görünüyor. Bir diğer konu son birkaç gün içinde yine Ukrayna'nın epey aleyhine gelişen bir husus, Harkov ilindeki çok önemli bir lojistik merkezi olan Kupyansk ilçesi. Orada bilenler bilir, Kupyansk ilçesi o bölgede Oskil akarsuyu var. Oskil nehrinin batı yakasında yer alıyor. Rus kuvvetleri geçtiğimiz günlerde Oskil nehrinin tamamen doğu yakasında iki noktadan nehre, yine haritadan baktığımız zaman göreceğiz, nehre iki noktadan ulaşmayı başardılar ve nehrin doğu yakasında bulunan Ukrayna kuvvetlerini Rus kuvvetleri orada bir kıskaca aldı ve geri çekilmek zorunda bırakıyorlar. Ayrıca bugün sabah Ukrayna basın yayın organlarında ve Ukrayna radyo, televizyon kanalları ve gazetelerinde, internet sitelerinde yer alan bir habere göre Rus kuvvetleri Kupyansk ilçe merkezine girmiş durumda. Bu da Rus kuvvetlerinin önceki gece orada Oskil nehrini bir noktadan geçmeyi başardığını gösteriyor. Kupyansk özellikle Harkov yönüne giden yönde. Ben yine bunu şeyden gösteriyorum artık.
Geleneksel kağıt haritadan göstereceğim. Bakın değerli izleyenler, şimdi Lugansk, Donetsk, Kupyansk şurada yer alıyor. Bir kere Rusların burayı hani olur da Kupyansk'ı ele geçirmeleri Harkov'a doğru ilerleyişlerini kolaylaştırır. İkincisi ise Kupyansk'tan güneye doğru ilerledikleri zaman şu anda Donetsk ilinin şuraları hep Rus işgali altında. Fakat şu kuzeydeki noktalar Ukrayna hükümetinin kontrolünde. Fakat eğer Ruslar Kupyansk'ı ele geçirirse Kupyansk'tan şöyle güneye doğru inerek Donbas'ın, Donetsk'in Ukrayna hükümeti kontrolündeki kısımlarında işgal etmeleri kolaylaşır. Bu da tabii daha sonraki 2 ay sonraki müzakere sürecinde Rusların elinin epey kuvvetlenmesi anlamına gelecek. Fakat Ukrayna yönetimi açısından avantajlı sayılabilecek bir durum şu. Şu anda çatışmaların yoğun olduğu yerlerden Çasov Yar'da Ukrayna kuvvetlerinin bazı mevzileri geri aldığı ve orada her şeye rağmen direnişi sürdürdüğü bildiriliyor. Ve Ukrayna yönetimi ayrıca 160 bin kişiyi daha asker, yani silah altına alacağını açıklamıştı. Bütün bu durumlar ve ayrıca yağış mevsimi başlıyor. Bunlar cephede tablonun biraz daha değişmesine neden olabilir. Fakat genel olarak sahadaki duruma baktığımız zaman şu anda sahada tablo Ukrayna kaynaklarının da doğrudan doğruya söylediği üzere Rusların lehine görünüyor. Evet değerli izleyenler, ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.